Ankara'da yapacak bir şey bulamayınca nereye geldik? Türkiye'nin en uzun 3. nehri Kızılırmak'ın üzerinde kurulu Çeşnigir Köprüsü'ne geldik. Bu köprü yaklaşık 700 yaşında. Zamanında Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine giderken bu köprüden geçtiği rivayet ediliyor. Aynı zamanda 1402 Ankara Savaşı'nda Timur da bu köprüyü kullanmış. Selçuklu'dan kalma bir köprü. Tabi burayı düzenlemişler. Yukarı seyir terası yapmışlar. Arka tarafta tekne turu yapılıyor. Buraya benim 3. gelişim. Bakalım biraz daha keyifli bir gezi olacak inşallah bugün. Bu merdivenlerden çıkarak seyir terasına geldik. Tarihi köprü burada kaldı. Burası kanyonun devamı. Sadece burası yok. Şu aşağıda bir küçük balkon daha var. Seyir terası daha var. Bunun merdivenleri ayrı. Buradan çıkılıyor. İsterseniz, cesaretiniz varsa şu sıcakta şu seyir cam terasa da gidebiliyorsunuz. Kanyonun diğer tarafını görmek için. Şu aşağıda tekneler var. Tekne turu yapılıyormuş kanyonda yarım saat, söylemiştim onu. Bakalım şimdi şu tarafa doğru bir deneyeceğiz gitmeyi.
Ne ümitler vardı, boşa taşıdım, ne çileler gördüm, neler yaşadım, hep yokuşta koştum artık.
Kaç kere, kaç kere döndüm sözümden, kaç kere, kaç kere. Çabalıyorlar ama güceniyorlar. Yıkılmadık şükür edemiyorlar. Yaralarım bakıp baklamaz oldu.